Aslında ilginç olarak e, vajinismus e, kadının yaşı, sosyoekonomik düzeyi, sosyokültürel düzeyi, nerede yetiştiği, kentli mi şehirli mi yoksa e, köyde mi yetiştiğiyle e, arasında bir fark görülmemiştir. Yani bütün toplum kesimlerinde vajinismus görülmektedir. Sanıldığı gibi düşük sosyoekonomik düzey ya da sosyokültürel düzey ya da e, şehirde yetişmeyen kişilerde daha az görülmüyor. Aslında bunlar birbirine oldukça yakındır. Ee, özellikle tabii ki burada bizim toplumumuz gibi biraz daha kapalı toplumlarda cinsellikle ilgili bilgilenmenin olmadığı, yani eğitimimizden bağımsız olarak cinsel eğitim almıyoruz. Yani üniversitede bitirsek cinsellikle ilgili bir eğitim alınmadan büyüyoruz. Ve dolayısıyla da cinsellikle ilgili eğitimsizlik, cinsellikle ilgili yanlış bilgilenmelerin olması, özellikle bu kadınlarda örneğin cinsel ilişki sırasında e, çok kanama olacağı, vajinanın yırtılacağı, vajinanın çok dar olduğu, penisin oraya girmesinin mümkün olmadığı gibi bir takım çevreden duyumlarla yanlış bilgilenmeler olmaktadır. E, tabii baskıcı ortamlarda yetişme, kadının kendi cinselliğini çok rahat ifade edememesi, ee, özellikle flörtiyöz ilişki kurmadan direkt cinsel, yani evleniyor ve o gece birisiyle ilk kez cinsel birleşmeye geçiyor. Aradaki e, yakınlaşmaların olmadan bir cinselliğin direkt cinsel birleşmeyle başlaması da vajinismusun gelişmesinde önemli rol oynamaktadır.